Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda beş katlı oluşan çiçek motifli havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Halkamı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. üç tane petek oluşturdum. İlk peteğin içerisine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki ipliğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yaptım. Daha sonra diğer peteğe geçiyorum ve aynı şekilde yapraklarımı tamamlıyorum. Yapraklarımı bu şekilde tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Şu arkadan arkadaşlar bakın. Tam yaprağın ortasından tığımı geçiriyorum. İpimi aldım ve bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Tekrar aynı şekilde diğer yaprağın arka tarafından alıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer yapraktan alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra zincirin içerisine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört. Zincirimi çektim. iki tane ipliğimi aldım. bir, iki, üç. Arkadaşlar bu şekilde on iki tane üçlü trabzan yapalım. on iki tane üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra diğer zincirin içerisine geçiyorum ve bu şekilde yapraklarımı yapıyorum. Tamamladım arkadaşlar. dört tane yaprağımız oldu bu sırada. Şimdi arkadaşlar bir, iki zincir çekiyorum. Pardon, üç zincir çekiyorum. Şöyle ortaya bir sık iğne yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zincirimi çektim. Daha sonra arkadaşlar bakın şu ortadakine, iki yaprağın ortasına sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaprağın ortasına sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar yaprağın ortasına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sıramızda yaprak sayımızı altıya çıkaracağız arkadaşlar. O yüzden ortalara da batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sonraki yaprağa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar başlangıçta çektiğim zincirin içerisine sık iğnemi yapıyorum.
Bir sayalım arkadaşlar. altı tane olması gerekiyor yaprağımızın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki ipliğimi aldım ve on iki tane trabzan yapacağım. Yapraklarımızı arkadaşlar yine aynı şekilde örelim. Sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bunu yapraklarımızı kayması için yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki yaprağın ortasına bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaprağın tam ortasından bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar yaprağın ortasından aldım, sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaprağın ortasından alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer yaprağın ortasından iki tane artırmamızı yaptık arkadaşlar. Yaprak sayımız sekize ulaşması gerekiyor. Bundan sonra diğer yaprakların ortalarından alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaprağın ortasından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Ve başlangıçtaki zincirin içerisine bakın arkadaşlar, şurada üç tane zincir çekmiştik ya, ona batmıyorum. Onlu zincirin içerisine batıyorum. Toplamda sekiz tane yaprağımız oldu arkadaşlar. Şimdi yine dört tane zincirimi çekiyorum. iki ipliğimi aldım ve aynı şekilde on iki tane trabzan yaparak yapraklarımı tamamlayacağım. Sıramı bitirdikten sonra ipimi kopardım arkadaşlar. beş kat yapacaktım ama dört kat yeterli oldu. Fazla yapmama gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın, başlangıç noktamız çok önemli. Şuradan başlangıç noktamızdan Hemen ipimi sabitliyorum. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonrakini bakın geçiyorum, hemen sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu başlangıç halkamız bizim. Oraya yapıyorum. Sık iğnelerimi bir, iki, üç, dört. Bir sonrakini bakın geçtim. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar yaprağın hemen dibindeyim. Bakın bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yaprağın trabzanına batıyorum ve bir sık iğne yaptım. Bu şekilde trabzanların üzerlerinden sık iğne geçeceğim. Geldim sonuna bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tam ortadaki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar diğer yaprağa geçtim. Devam edelim arkadaşlar. üç yaprağımı tamamladım. Şimdi arkadaşlar diğer sıraya geçiyorum. Hemen bir sonraki sıranın yaprağı bakın denk geliyor zaten. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve yaprağa sık iğnemi yaptım. Aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. Döne döne bütün yaprakları tamamlayalım. Arkadaşlar bu şekilde çiçeğimi tamamladım. İpimi kutucuğun içerisine sabitliyorum. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç trabzan yaptım. Ortadakini de bir tane yapıyorum.
bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Toplamda yedi tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim, döndüm. İlk baştaki trabzana bir sık iğne yaptım. bir, iki zincirimi çektim. altı tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, döndüm. İlk trabzana bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört. İki trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, döndüm. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim, döndüm. Zincirin içerisine dört tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, döndüm. İlk sık iğneye tekrar bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, pardon, iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. iki zincir çektim. Tekrar dört tane iki trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, bir, iki. Tekrar iki zincir çekip dört trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. bir, iki zincir çektim. Şuradaki sık iğnelere batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Sık iğneye bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Zincirin içerisine iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi çiçeğimi aldım. Bu şekilde bir yaprağından arkadaşlar tam ortasından tığımı geçiriyorum ve birleştirmemi yapıyorum. iki trabzan yapıyorum. bir, iki. bir, iki zincirimi çektim. Tekrar aynı yere sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çektim. Arkadaşlar alttaki bakın en başta yaptığım zincirin içerisinde bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. altı tane trabzan yapacağım. beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. En baştaki trabzana bir sık iğne yaptım. Yine aynı şekilde bu tarafta yaptığımız gibi arkadaşlar yapacağız. bir, iki zincir çekiyorum. iki trabzan yapalım. bir, iki. Daha sonra yaprağımızı alalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğer yaprağımızdan Ve birleştirmemizi yapalım. bir, iki. İki zincirimi çektim. bir, iki, üç. Sık iğne yaptım. Altı zincirimi çektim. Döndüm ve ilk sık iğneye bir sık iğne yaptım. Arkadaşlar buradan sonrasını aynı şekilde yapacağız. Burada olduğu gibi, bu tarafta olduğu gibi. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamladım. İsterseniz siz çiçeğimizi iki dağ arasında yerleştirebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.